Sen o yanıma gelsene.
Arkadaşlar biz tamamız. Hazır mısınız?
Tamam okey doğru hazırız. Geç arabalara.
Gel gel yanıma gel.
Verme bir şey bana hatta.
Hazır mısınız bu taraf?
Ben çok kötü bir şey yaşadım.
Ne oldu?
Soygun bitsin. Görürsün.
Tamam bak eline silahları elinize alın. Silahla inip öyle şey yapacaksınız, sıkacaksınız, tamam mı?
Aldık.
Kemeri çözmeyi unutmayın bu arada inerken.
Tamam bak ön koltuktaki kim?
Benim benim.
Ön koltuktaki inmiyor tamam mı?
Bir, bir dakika falan.
Tamam.
Bir dakika falan mı?
Evet evet bir dakika falan. Hatta otuz saniye falan da olabilir.
Bekliyorum.
Çıkış sağlıyor musunuz arkadaşlar?
Az bir şey bekleyeceğiz. on saniye otuz saniye falan.
Tamam.
Bir arabadan
Hazır olunca söyle bana.
Okey okey.
Adamlar hazır. İçlerinde Ranger departmanı da var bak.
Toplam kaça kaç şimdi?
ona sekiz.
Okey.
on değil on bir.
Tamam fark etmez. Birlikte kalın sadece.
Tamam ben hazırım hazırım hazırım.
Tamam telsiz gürültüsü istemiyorum. Birazdan konuşma istemiyorum. İç enerjiyi.
Çıktın mı?
Çıktım.
Ben içmedim.
İşte.
Komutumu bekle. Komutumu bekle. Patla. Patla. Patla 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 patla. Patla. Patla bunu artık. Artık patla. Önümüze gelecek. Arkamıza gelecek.
İnmiyor haberin.
Oğlum silah mı çekilmiyor burada?
Silahla inmiyor.
Silah çekilmiyor. Gel gel geriden çekiliyor biraz gel.
Bir tanesi düştü. Bak gel birlikte oyun. İçeride kal. İçeride kal. İçeride kal. İçeride kal. Arkaya gitme. Oğlum neredesiniz? İçeride kalın. Düşmeyin. Arkadan geldiler. Ben sizi göremiyorum. Ee, Çiken sen de bura. Çiken sen yönet. Çiken sen yönet.
gel, gel, Sollu gel gel beni gördün gel sollu gel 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 gördün beni gel gel ghost'um var gel gel.
Çiken, Çiken'i dinle. Çiken'i dinle.
Puşta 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 hiçbir şey olmaz.
Geldim
silah çok atıyor. Basın çok atıyor silah. Basın bas.
Bas bas durma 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 bas üstüne bas üstüne bas üstüne bas durma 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 durmak yok durmak yok durmak yok. Bak hepsi kaçıyor hepsi kaçıyor bas bunlara bas bunlara durmak yok durmak yok koş üstüne koş üstüne koş üstüne koş koş üstüne koş üstüne koş üstüne koş koş üstüne durmak yok koş üstüne koş üstüne koş. Koşmaya devam et koşmaya devam et koşmaya devam et durmak yok durmak yok koş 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 durma durma koş durma koş durma koş durma koş durma koş Durma koş.
Sağlı oynayayım bir.
Durma koş, koş üstüne, koş üstüne.
Arkandayım Origi, arkandayım. Backup'ının direkt, backup'ının direkt.
Geldim, çok iyisin birlikte, çok iyisin oğlum.
Bu da çok
birlikte kal, arkamızda toplu kal, toplu kal, toplu kal. Tamam, toplu oyna, toplu. Toplu kal, geliyorum.
Zeno bir tane cruiser kaldı dışarıda.
Tamam gördüm, gördüm köşe köşede gördüm. Koş üstüne. Koş üstüne, koş üstüne, şeyin arkasına koş. Koş üstüne koşmaya devam et.
Sağlı sollu Sol, sağlı sollu yürü koş.
durmak yok.
Sağlı sollu yürü koş.
Genişten al geldim ben. Çok iyi. Koştum, arabaya binmedi. Vur vur vur.
Vur vur vur.
Lastik al, lastik al, lastik al.
Tamam bekle gel arabaya geri gel. Arabaya gel peşine gideceğiz. Arabalara geri gel. Peşine gideceğiz. Birlikte koşmaya devam et. Ayrı koşma.
Var mı?
Düşenimiz var mı?
Bandaj bas bandaj.
Yok galiba.
Çok iyisiniz. Tamam ben birkaç kişi göremiyorum. Subaru'ya
Oğlum ne güzel oyun
Hayır düşen yok.
binen şey yapsın.
Sekiz düşen yok. Düşen yok.
Tamam çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Subaru'ya geri bin.
Gel, gel Evo'ya.
Subaru'ya geri bin. Bin Subaru'ya. Göremiyorum çoğunuzu, haberiniz olsun.
Beklesene Subaru Subaru.
Atla. Konum infom varsa info ver.
Bindim. Bas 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 bas.
Sıkıntı yok. Oo.
Yapma lan.
Aynısını yaptı bu arada bana. Polis.
Geç in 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 vur in vur in vur in vur patlat. Patlat.
İndik, indik, patladığımız yerdeyiz.
Sağda, sağ taraftayız.
Geldik, geldik, önümüze
Kaçacak o, kaçacak, kaçacak. Koş üstüne, koş üstüne kaçacak.
Silah çekilmiyor.
Koş üstüne kaçacak. Koş üstüne kaçacak. Geldim. Çok iyisiniz siz. Geldim ben. Tamam bu da düştü. Devam ediyorum üstüne koşmaya.
Düştü bu da.
Arada. Ha, tamam.
Var galiba, bir tane daha var.
Gördüm gördüm düşecek düşecek düştü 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 o düştü.
Bir tane var, bir tane
Tamam bitti. Bitti. Sıkıntı yok.
Bunları şimdi top, topla ortaya.
Topla. En ortaya topla.
Tamam bir şey diyeceğim. Şimdi hiçbir şey yapma. Topla sadece. Herhangi bir şey yapma. İletişim yok. Konuşma.
Bak konuşma yok. Hızlı bir şekilde topla.
Olur.
Patron neyi soyacağımızı söyle.
Her şeyi, her şeyi, her şeyi.
Tamam her şeyi. Tamam okey.
Benim buraya getir, benim buraya getir. Buranın üstü kapalı bak gel.
Hızlı. Çok iyisiniz. Elinize sağlık. Düşenimiz var mı?
Yok yok.
Çok iyisiniz lan siz. Mükemmelsiniz.
Bunu sola al direkt. Üzerine aradığını sola al ortaya.
Var mı başka?
Var dışarıda var gel.
Başladın başlıyor.
Soymaya başladık biz, haberin olsun.
Soymaya başla.
Niye
Tam tam başla, sıkıntı yok. Ne var ne yok alabilirsin. Eline sağlık canım.
Biri e, polis arabası geldi, dikkatli olun.
Senin de senin de.
Soyduğunu bak şu şey chase'e getir.
Soyduğum arkaya doğru bırakıyorum şuraya.
Öyle yap. Ne alıyoruz bunlardan sadece?
Her şeyi ne varsa alabilirsin.
Tamam. Oğlum soyduğunuzu keşfe bıraksanıza. Başka kaldı mı soymadınız?
Ben bir tane soydum Su Subaru'nun yanında.
Geldi iki tane bize sıktılar.
Kim geldi sıktı?
Nerede sıkıyor sana?
Tam çatışma olabildiğince.
Kim onlar?
Sıkıyor mu hala? Tamam Subaru'ya bin çıkalım soyduysanız. Bir tane silah bende var. Silah toplam silah sayısı on bir olması lazım.
Bende yok.
İki var bende.
Ben hiç soyamadım.
Ben
Tamam üç, üç, beş, yedi.
İki de bende var.
Başka?
Soygun mu gençler?
Soygun soygun.
Neden sıkıyorsunuz? Sakin olun.
Bende bende var.
Lütfen sıkmayın bizi.
Tamam hele o zaman tamamdır. Ranger'ların hepsini soydunuz mu?
Lan yavaş yavaş.
Yavaş.
Oğlum göremiyorum ki.
Ben süreyim mi?
<laughs> Gözlükten göremiyorum. Sen sürsene.
Arabaya bakın, iyi bakın arabalara.
Çık geç.
Gel yanıma, anahtar vereceğim.
Arabada bulduklarımız da var.
Ver. Bende var manavla geç.
Arabada vurduklarımız da varmış öyle dedi.
Tamam, çık. Arabada tam arabadakileri soy o zaman.
Nereye
Siz soyup çıksanıza, ben dört kişi soydum. Siz de dört kişi binin. Kaybımız yok değil mi şu an? Siz arabada dörtsünüz.
Yok yok.
Malzemeler
Aferin lan size.